दिल से दिल तक, दिल से दिल।
Baba, kabul ediyorum Secal büyük bir hata yaptı. Fakat bu yaptığına çok pişman baba. Tanrı onu affetsin diye hep dua etti. Affetmek büyüklüktür baba. Lütfen sen de onu affet baba.
Onun sırf kendi yaptığına kızmış değilim. Bir çocuk hata yaptığında büyükleri de o çocuktan ve yaptığı hatadan eşit derecede sorumludur. Çünkü o çocuğu onlar yetiştirir ve çocuk da yetiştirildiği gibi davranır. Ben daha kendimi affedememişken onu nasıl affedeyim?
Seni ve Shorvori'yi gördükçe şunu gerçekten anladım ki insanın hayatındaki en önemli şey ailesi. İyi günde de, kötü günde de her zaman yanında olan ailesi. Keşke benim de bana böyle destek olan bir ailem olsaydı. Ne var yani Aman'ı henüz sevmiyorsam? Beni nasıl sevdiğini görerek belki bir gün ben de onu severim diye düşünüyorum. Ben öyle kendi çıkarları için insanları kullanıp atan biri değilim Parth. Tek istediğim aile sevgisi ki karnımı doyurmak için sokaklarda yemek aramak zorunda kalmayayım artık. Ucuz mekanlarda çalışmak zorunda kalmayayım. Bana yardım et Parth. <laughs>
Bugün senden ben bir şey öğrendim. Her insan hayattan her zaman umduğunu alamıyor. Senin verdiğin bu karar bir başkası için doğru olmayabilir ama senin için doğru. Bu yüzden sana söz veriyorum ben Teni. Ne yaparsan yap destek olacağım.
Tamam hadi bakalım, bu kadar dram yeter. Ne getirdiysen ver artık. Çikolatalı dondurma filan mı? Bisküviyi sen ye, ben dondurma yiyeceğim, tamam mı?
Nişanlınızın hamile olduğundan haberiniz yok muydu?
Bunu yapamam. Bu gerçeği ailemizden saklamam gerek. Teni ve Parth'ın yaptığı hatayı kendim düzelteceğim.
Aman oğlum, önemli bir şey söyleyeceğim demiştin.
Yok bir şey büyük baba. Önemli değil. Sonra yine gelirim.
Aman dur. Tanrı'ya şükür sana rastladım. Ben de seni arıyordum. Dün için senden ben özür dilemek istiyorum. Ben bir anda Teni'nin kaza geçirdiğini duyar duymaz panikledim ve sana patladım. Lütfen affet beni kardeşim.
Olan biten karşısında kontrolünü bu kadar kolay yitirebildiğini bilmiyordum.
Çok sıcak burası. Bu kalem kimin acaba? Büyük babanındır herhalde. Eski bir şeye benziyor. Bakalım yazıyor mu? Bakalım deneyelim Teni. Hayır yazmıyor. Ay çok özür dilerim. Üstünü mahvettim.
Önemli değil. Büyütülecek bir şey yok. Ama son zamanlarda insanlar bilmeden ileride pişmanlık duyacağı şeyler yapabiliyor.
Ne demek istedin? Neyse bence benden özür dilemelisin çünkü beni hastanede yalnız bırakıp gittin. Seni defalarca aradım ama aramalarımın birine bile cevap vermedin. Söyle bakalım neden?
Bak, buraya neden geldiğimi unuttum. Evet, dünkü kaza için özür dilemek istemiştim. Hepsi benim yüzümden oldu.
Hayır hayır. Onun için özür dilemene hiç gerek yok. Araba kullanmak benim fikrimdi. Seni bir yerlere götürmek istedim çünkü...
Teni ne aptalsın, böyle önemli bir şey hiç hazırlıksız söylenir mi?
Ne söyleyecektin?
Hiç. Özür dilemek için geldiysen hem de bu şekilde...
<laughs> Bak işte yine unuttum. Sana hediye almıştım. Amerika'daki birkaç evin fotoğrafları var. Bir tanesi göl kenarında, işte burada. Gördün mü? Dağ manzaralı. Diğeri ise bir çölün yakınında. Düğüne bir şey kalmadı. Ölene dek birlikte olacağız. O yüzden her şeyden uzak, huzur içinde yaşayalım istedim. Bunu gerçekten de istedim. Seninle mutlu olmayı çok istedim.
Aman tanrım! Gerçekten mi?
Evet. Söyle bakalım hangisinde yaşamak istersin?
Ama bu evler çok pahalıdır aman. Gerçekten çok güzel.
Evet ama senin bana verdiklerinin yanında bunlar hiçbir şey sayılır.
Aman tanrım, gerçekten Amerika'da yaşayacağız öyle mi? Daha ona gerçeği söylemedim. Ama o çoktan evlendikten sonra ne yapacağımızı planlamaya başlamış. Gerçeği öğrenirse çok büyük hayal kırıklığına uğrar. Ben de büyük kayba uğrarım. Ne var yani küçük bir sır saklıyorsam? Ben de güzel şeyleri hak ediyorum.
Hayatının geri kalanını benimle geçirmek için hangi evi seçtin? Söyle bakalım şimdi bana.
İçlerinde en pahalısı hangisi onu söylesen bana bakalım.
Hepsi aynı onların. Evet, hepsi aynı.
O zaman seçmek zor. Hepsi çok güzel. Hepsini çok beğendim.
Ne yani? Hepsini alayım mı?
Hepsini alabilir misin?
Evet. Hadi o zaman. Ne duruyoruz? Emlakçıya gidelim ve parasını verelim. Hepsini alalım onların. Hadi.
Hayır hayır. Güneş batmak üzere. Güneş battıktan sonra böyle şeyler yapmak uğursuzluk getirir. Yarın gideriz.
Ben de öyle düşünürdüm. Ama gündüz gözüyle bile yanlış işler yapan insanlar gördüm. Hem de herkesin gözü önünde. O yüzden artık inanmıyorum. Heh, gel hadi. Büyük babamdan izin de aldım zaten. Gel hadi gidelim.
Olan oldu artık ama Teni'yi ikna etmem gerek. Teni? Teni? Süt içme vaktin geldi. Teni? Teni nerede? Teni? Nereye gitti bu kız?
Siparişi bizim taraftan da onaylamak lazım. Sunucuyu da kontrol edin lütfen. Beni de bilgilendirin, tamam. Ne oldu Shorvori? Birini mi arıyorsun?
Parth. Parth, Teni'yi hiçbir yerde bulamıyorum. Neden haber vermeden bir yere gitmiş?
Ne, evde yok mu? Bekle bir dakika. Hemen arıyorum ben.
Of şuna bak. Senin yüzünden aceleyle çıkınca telefonu şarj edemedim. Bak kapandı işte.
Merak etme Teni. Kimseyi aramana gerek yok.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Büyük babaya birlikte olduğumuzu söyledin zaten. İhtiyaçları olursa Parth ve Shorvori seni ararlar artık. Endişe etmeye gerek yok değil mi? Rahat rahat keyfimize bakabiliriz.
Telefon çalmıyor.
Parth, Aman'ı gördün mü? Büyük baban onu arıyor da düğünle ilgili bir şey konuşacakmış. Telefonu da kapalı, ulaşamıyorum bir türlü. Böyle durumlarda hemen ortadan kaybolur zaten. O nereye gidiyor?
Ne oldu? Niye durdun? Emlakçının ofisine mi geldik yoksa?
Daha değil. Ama sana bir sürprizim daha var. Gerçekten çok şaşırtacağım seni.
Aman tanrım. Ne güzel. Bugün neyin var aman? Sürprizlerle dolusun.
Sana hak ettiğini vereceğim. Bana güven lütfen.
O da nereden çıktı aman? He?
Merak etme Teni. Sürprizin gelince açacağım ama hile yapmak yok, tamam mı? Hile yok dedim. Tamam mı?
Ama ben...
Hile yok dedim.
Tamam.
Sürprizin hazır.
Dışarı çıkmışlar. Hem de buradaki kimseye haber vermeden çıkmışlar. Neden haber vermeden çıkıyorlar ki? Haber vermeliydiler.
Siz bunu neden bu kadar büyüttünüz ki? Yakında evlenecekler. Ne var birlikte bir yerlere gitmişlerse? Bırakın da eğlensinler.
Büyük baba sabah çıkmışlardı ama kaza geçirdiler büyük baba.
Kaza mı?
Büyük bir şey değil. Burunları bile kanamadı diyebiliriz. Ama böyle bir olaydan sonra çıkarken insan bir haber verir değil mi?
Haklısın ama bence Aman yanındayken bizim kıza bir şey olmaz. O ona sahip çıkar.
Bu işte bir terslik var Parth.
Bence de.
Nereye götürüyorsun beni?
Ona hemen anesteziyi verin.
Anestezi mi? Aman hastanede miyiz? Neler oluyor?
Ah, tamam. Sakin ol.
Bana neden anestezi verdiler aman? Ben gitmek istiyorum.
Otur şöyle. Bayılır bayılmaz haber vereceğim ben size.
Aman, aman bana neden bunu yapıyorsun?
Hadi gidelim.
Aman!
Senin bana ve aileme yaptığını ben de sana yapıyorum. Evet. Senin şu hain planın gerçekten olağanüstüydü. Benimle evlenip, beni kandırıp Amerika'ya gitmek. Demek beni kandırmaya kalkıştın. Beni dinle. O kadar heyecanlıydın ki bunun farkına bile varmadın. Şimdi söyle bakalım, Amerikan Emlak Ofisi'nin Hindistan'da ne işi olur ha?
Aman lütfen, aman.
Teni, dinle beni. Bu kadar aptal olduğum için pişmanım. Seni böyle sevdiğim için de üzgünüm. Ama sen ne yaptın? Bana ihanet ettin. Benim duygularımla oynadın.
Aman bir kere...
Bütün ailem düğün hazırlıklarıyla haşır neşir. Sen ne yaptın? Çocuğun olacakmış. Hem de Parth'ın kardeşinle evli olduğunu bile bile. O kadar utanıyorum ki senden.
Ama
Senden nefret ediyorum.
Aman lütfen dinle beni.
Kapa çeneni ve beni iyi dinle. Büyük babamı bir an olsun düşünmedin mi? Adam hayatını ailesine adamış ve sen ona bunu layık görüyorsun Teni. Ama ben planının gerçekleşmesine izin vermeyeceğim, buna emin olabilirsin.
Aman beni dinle lütfen bak. Bak gerçekler öyle değil. Her şeyi yanlış anlamışsın. Hadi konuşalım, sana anlatacağım.
Tanrım, telefonları hala kapalı.
Parth, Aman genellikle telefonunu evde bırakır. Ya yine evde bıraktıysa telefonunu? Bence çıkıp onları aramalıyız.
Evet, bence de iyi fikir. Gidelim.
En fazla bir saat sürer.
Pekala doktor. Bitince haber verirseniz lütfen dikkat edin. Hastaya bir şey olmasın. Ona zarar gelmesini istemiyorum.
Endişelenmeyin. Hasta güvende olacak. Tamam mı?
Bunlar ne Parth?
Aman Teni'nin hamile olduğunu öğrenmiş.
Ne?
Nasıl bakayım? Ver.
Bu raporlar kazadan sonra Teni'yi götürdüğümüz hastaneden.
Aman tanrım. Bu...
Korkarım ben gitmeden önce diğer doktor vermiş bunları.
Parth, madem Teni'nin hamile olduğunu öğrendi, bize neden bir şey söylemedi? Hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Bu işte bir terslik var. Ne yapacağız?
Özür dilerim Teni. Benim başka çarem yoktu. Ailemi ve Shorvori yengemi bu utançtan kurtarmak için bunu yapmak zorundaydım. Bunu yapmayı gerçekten istemezdim. Özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.